Selam millet, ben Örümcek Çocuk, ben Cuphead, ben Gumball. Bugün sizlerle beraber Recep abinin, bizim hesabımız değil, Recep abinin hesabından Clash Royale oynayacağız. Recep İvedik'in hesabından, ismi de şey yazmış, Unti Et yazmış. O Irak'tan gelen bir arkadaşın ismi, o yüzden gönlü kalmasın diye öyle yazdı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu arada seslerimizi karıştırıyor olabilirsiniz. Aynı seslerimiz. Ben Gumball, ben de Cuphead. Şimdi Gumball ve ya Gumball telefonu açacak. Recep abinin kartlarını test edecek. Bakalım güçlü mü güçsüz mü? Kartlarını söylesene. Kartları şövalye, mızraklı goblin, minyonlar, oklar, alev topu, dev, silahşör ve yavru ejderha. Dev güzel bak. Dev iş yapar biraz. Dev iş yapar. Tamam. Dur bekle bir, ben oynayacağım bu arada onun hesabını. Şunu şöyle. Ne yapsam? Neyse boş ver. Onu koyacaktım da vazgeçtim. Hızlı maç. Tamam, ben telefon açtım, gidiyorum. Ama onun hesabı arkadaşlar, oyunu Recep abimiz daha hiç bilmiyor. Daha bugün açtı hesabını. Bir kişi girmedi. Bakalım Recep amcamızın kartları güçlü mü, çok mu güçsüz yoksa? Ona göre not vereceğim. <laughs> Sanki biraz o yalnız kartlar birazcık güçlü gözüküyor. Sanki biraz öyle. Acaba bu oyunda şey yok mu ki? Kişi yok mu? Ha, ben ona karşı oynuyorum da. Kimin şeyin amcanın ya örümcek çocuğun tabletinden oynuyorum. İsmini klanını çalmasınlar diye değişmiş. Napore ve Nacuku yazmış. Aa, ben o mızraklı goblinleri gönderdin ya. Evet gönderdim. Seni yenmek için gönderdim. O yalnız Recep amcamızın birazcık kartları iyiymiş. Oo, şu anda yeniyor olabilirsin ama baksanıza karşımda ordu var, ordu. Onun acilen bir şeyler uygulaması lazım. Hadi be, bir şey yapsana, kulen gidiyor bak. Vura vura gitirdi ya. Sen kimle oynuyorsun? Ben Ross diye biriyle oynuyorum. Sen Recep oynuyorsun. Kartlar birazcık dişli ya. Baksana.
5 saniyede bizim yine yok ettiler. Hiç bu kadar da güçlü olacağını zannetmemiştim. Lan ne oluyor? Lan Gumball hadi çabuk. Bak bu Recep İvedik'in kartlarını yeneceksin. Eğer bunların kartlarını yenirsen bunlar çok ezik kartlar. Seninle dalga geçerler bunlar ya. Uf uf. Ya iyi de bana eskiden hayvan gibi saldırıyordun. Hiç saldırmıyorsun. Sen örümcek çocuğa torpil mi geçiyorsun? Ne yapıyorsun? Yo, bir kere değişik saldırıyorum. Ya saçmalama ya. Ne torpili ya. Baksana ben sürekli adam gönderiyorum. Aa, kimliği de aldım. Yaşasın yaşasın. Oo, torpil yapıyorsun sen onu. Sen örümcek çocuğu daha çok seviyorsun. Daha çok seviyorsun örümcek çocuğu. Daha çok seviyorsun. Daha çok seviyorsun. Ya hayır ya. Öyle bir şey yok ya. <laughs> Nasıl yendi bizi kartlarla? Neyse bak bir kere daha yen, tamam mı? Ben ismini değişeceğim. Tam değiş değiş oyuncu almasınlar. Sonra da bir kere normal maç yapar bitiririz. Şu iksirim bir dolsun. Ya yeter ya, tamam. Ben bu sefer düzgün saldırayım hadi. Torpil yapmayacağım. Tamam, bir öncekinde torpil yapıyordum hadi. Bu sefer yapmıyorum torpil. Demek bir öncekinde torpil yapıyordu. Aynen öyle. Ben de bir yollayacağım. Tamam, ben de ona karşı bir şey yollarım şu iksiri. Bak benim yardımcım da iksiri yolluyor. Al sana şövalyeye. He. O da şövalye gönderiyor. Ben de göndereyim. Bak ben bugün direkt bir arkadaş edindim. He. He, hadi yine iyisin bak. Hemen de arkadaş edinmiştir Recep abinin. Ama Recep abi görürse onu. Çünkü o hiç arkadaş olmadı ki bu hesapta. Ya bir şey olmaz ya. O çok tatlı, çok iyi bir abi. Kızma bize. Ne maç yaparken fıkra anlatayım mı? Yok yok. Anlatma. Şu maçı yap. Maçı ne? Maçı yap diyecektim bak. Örümcek çocuk senin yüzünden sesim bozuldu. Bana suç vurma. Bana suç vurma. Bana suç vurma Kapit. İksirim bir dolsun hemen şeyi salacağım. Yavru ejderhayı salacağım. Oo, onların fıçıları var yalnız.
Bu arada arkadaşlar onun hesabından oynuyoruz. Şimdi gaza geldim var ya. Seni mahvedeceğim. Lan geliyorlar. Patladı be. Bayağı can aldı o. Evi gönderiyorum bak ben. Bir el topu da işimiz biter abi. El topu da işimiz biter. Şimdi gaza geldim var ya. Aa gittim. Tamam devam. Tamam abi. Tamam abi. Ya yok artık. Bildiğin gibi savaştım vallahi yani ya. Senin oyuncun ne kadar güçlü. Aynen ya. Çok güçlü be. Çıkıyorum ben. Şimdi telefonunuzu kapat, beni izleyin, ben bir yer oynayayım. Hatta Cuphead oynasın. Tamam ver ben oynayayım. Siz şöyle bir yana kayın. Siz şöyle bir yana kayın. Büyüklere izin verin. Şimdi ben oynayacağım hadi. Şuna yaşayayım ya. Oo, domuz binicisi ve goblin kulübesi bir sandıkta iki tane karakter açıldı ya. Bunu alacağım da neyi değişsem? Acaba neyi değişsem? Düşünüyorum, taşınıyorum, kaşınıyorum, bunu değişiyorum. Ama kupa düşerse var ya Recep abi bizi öldürür ha, ben söyleyeyim. Yok ya bir şey olmaz, o da hesabını yeni kurdu yani çok kaybetmesi doğal. Daha 60 kupa. Aynen ya. O kadar az kupası olan ağlar zaten. Ha, bakın izleyin, rakibi hüngür hüngür ağlatacağım. Çok beklersin. Nasıl çok beklersin? Kazanırsam görürsün sen. Güzel güzel biraz topladık. Mızraklı goblinleri gönderdim. Minyonları göndermeyi domuz binicimi göndereyim. Git domuz binicim yürü. Aslında orada bir iki bak bir vuruşta gider. Bir tane daha. Domuz binicisine bayıldım ya ben. Arkadaşlar sadece bir bölüm çekeceğim. Bu Recep abimizin hesabı. Bizim değil. Bizim değil ki bu ya. Bu izik kötü hesap bizim değil ki ya. Recep amcanın ya. <laughs> Ama Allah'tan ki bizim yaklaşık 1051 kupamız falan var. Oho. Recep abinin bu oyunda daha çok fırın ekmeklemesi lazım. Bak sonra karakterin yerini geri koy da Recep abi fark etmesin. Yoksa şüphelenir bak. Tamam tamam koyalım, merak etmeyin.
Oo, kule ateş ediyor. Domuz benziyor salladım ben de. Cuphead oynuyor arkadaşlar. Sesi benzediği için Gumball oynuyor falan zannedebilirsiniz. Ne göndereceksin? Yavru ejderhamı koydun şu minyonlara karşı. Tamam güzel, ben de öyle yapardım. Sonra minyonlar gönderip bir kere de bir girmesin ona. Aynen yani birisi bularsa bile birisi vuracaktır eminim. Devi dağıtmamız lazım. Gumball çalış çalış çalış, geliyorlar. Tamam tamam, oyuna daldım, çalışıyorum. Ay, engelledim onu, engelledim. Benim yavru ejderham meydana girecek. Oo, çok kötü bir duruma düştün sen. Dur dur dur, şuraya bir alev topu fırlatayım da. Heh, bak ortalık sakinleşti az da olsa. Yavaş biraz, yavaş yavaş. Abi yok ya, hile bunlar, hile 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 arkadaşlar, siz bakmayın. Gidiyorlar, hile açıyorlar. Sonra diyorlar ki yok ben sizi yendim, yok şöyle oldu, yok böyle oldu. Değil mi? Kule gitti. Ayvayı yedin, ayvayı yedin sen. Sen ayvayı yedin he. Söyleyeyim ben. Ya ben adam gönderiyorum gönderiyorum, bir türlü öldüremiyorum ki rakibi. İki kat iksir mi bu? Evet, ne olacaktı? Karpuz mu keselim? <laughs> Çok komiksin. Komik sen komik işte ya. Ama şu rakibi bir öldüremedim la. Çok kolay bir rakibi. Daha birinci seviyemde. Herhalde. Birinci seviyedeki rakibi yenemezsen var ya, sen hiçbir şeyi yenemezsin ya. Abi aynen ya. Var ya bu birinci rakibi öldüremezsen ben hiçbir halt edemem ya. Abi düşünüyorum, yapıyorum, yapıyorum, öldüremiyorum ben bu rakibi. Ben bu rakibi niye öldüremiyorum ya? Bak kuleler azalacak ve şeyin kulesi canı çok az. O kulenin. O azalırsa gider. Ya yolluyorum yolluyorum, öldüremiyorum öldüremiyorum ya. Yolla yolla öldüremiyorum ki ben. Hadi atmaya başlıyor bile. Ya hadi hadi ya. Ya bir türlü öldüremedim. Eğer var ya o kulenin canını azaltamazsan naneyi yersin. Tamam azalttım azalttım. Tamam tamam Gumball topladım, güzel, böyle devam et. 30 saniye kaldı zaten. Önce azalırsa gider. Kuleni korumaya çalış sadece.
Ve kazandık. Ya ben hayatımda bu kadar çekişmeli bir maç görmedim Gumball ya. Aynen ya. Var ya, gönder gönder, o da bir şey gönderince zorlandım biraz. Neyse arkadaşlar, bay bay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepimiz güzel güzel oynadık. Recep abinin hesabından oynadık. Bence daha iyi ilerlerse bizi bile geçebilir. Neyse, şimdilik hoşça kalın, bay bay.